Merhaba arkadaşlar. Bu videoda öncelikle tokenizer'lardan bahsedeceğiz. Tokenizer'lar N L P projelerinin temelinde yer alır E, ve tokenizer'lar elimizdeki string halindeki metinleri model tarafından işlenebilecek sayılara çevirmeye yararlar. Örneğin buradaki string ifadesi. E, tokenizer'larda metni sayılara dönüştürmeden önce nasıl parçalayacağımıza karar vermemiz gerek. Bunu yaparken de olabildiğince efektif olmamız gerek. Örneğin akla gelen e, ilk yöntem basitçe e, boşluklara göre, şuradaki boşluklara göre e, bu string'i ayırabiliriz. E, bu yöntem e, iyidir, çalışır, başarısı alınabilir, kullanılır da. Ancak e, şöyle bir dezavantajı var. E, dillerde çok fazla kelime bulunuyor ve bunların tamamını temsil etmek donanım kısıtları nedeniyle mümkün olmayabiliyor. Örneğin okul kelimesini düşünelim. Yani okul, okulu, okula, okuldan, bunların her biri farklı bir sayıyla temsil ediliyor ve modelin tanıyabildiği kelime sayısı çok çok fazla oluyor. Yani burada e, boşluklardan sonra gelebilecek kelime sayılarını düşünün. Bunun e, bir başka yaklaşımı da karakter tabanlı tokenizasyon olabilir. Karakter tabanlı tokenizasyonda ise e, yani kelimeler yerine karakterlere bölüyoruz burada görüldüğü gibi. Bunun iki temel faydası var. Bir, eşsiz token sayımız çok daha az oluyor. Yani karakter sayısını düşünün, kelime sayısını düşünün. Bunu modelin kelime dağarcığı olarak düşünebiliriz. Bu şekilde herhangi bir metni sadece karakterlerle tanımlayabiliriz. E, bu yöntemin dezavantajı ise e, metnimizi tokenlere çevirdiğimizde çok fazla token oluşuyor. Yani şuradaki token sayısına bakın, e, buradaki token sayısına bakın. E, yani çok sayıda tokenin model tarafından işlenmesi daha çok zaman alıyor, daha zor oluyor. Anlaşılması da daha zor oluyor. Çünkü hani kelimeler karakterlerden daha çok anlam taşıyorlar. Şimdi bu iki yaklaşım birleştiren üçüncü yaklaşım ise subword tokenization. Bu yaklaşım diğer iki yöntemin iyi taraflarını alıyor, birleştiriyor ve daha iyi bir parçalama sağlıyor. Şimdi bunun pratikte nasıl olduğunu kod üzerinden görelim. Tokenization işlemleri için Transformers kütüphanesini kullanacağız. Burada örneğin iki tane modül import etmişiz. Bir BERT Tokenizer, iki Auto Tokenizer. Burada yükleyeceğimiz tokenizer'ın ne tip bir tokenizer olduğunu biliyorsak direkt ismini yazabiliriz. Ya da benim verdiğim isme göre sen otomatik olarak onu getir e, şeklinde kullanılan auto tokenizer'ı kullanabiliriz. Burada BERT tokenizer olabilir, G P T iki tokenizer olabilir, e, Llama tokenizer olabilir. Farklı farklı tokenizer'lar olabilir. Her birinin e, farklı stratejileri var. Burada tokenizer'ımızı yüklüyoruz. Tamam. E, bu bir e, mesela bunu bir çalıştıralım. Bir de yazdırıyoruz. Şimdi burada E, bu tokenizer'ın bazı özellikleri var. Burada e, nereden geldiği var. Örneğin bu tokenizer e, otuz iki bin vocabulary size'ına sahipmiş. E, maksimum otuz iki tane token e, işleyebiliyormuş. Ve e, özel tokenleri varmış. Şimdi özel tokenlar da gerekli. E, şimdi biz tokenizer eğitirken bazı gördüğümüz stringlere göre bunu eğitiyoruz. Ancak daha sonra görmediğimiz stringlerle karşılaşabiliriz. Onlar için de bir token ayırmamız lazım. Buna e, unknown token'ı atıyoruz. E, işte bazı metinleri aynı boyuta getirmemiz gerekiyor modellerin işleyebilmesi için. O boşlukları işte padding token ile dolduruyoruz. Ya da oradaki kelimenin tahmini için kullanılacak mask token'ı olabilir. E, bunun gibi çeşitli özellikleri var. E, bu bir tokenizer, bir class. Şimdi bunun e, metotları var. Bunları görmeye başlayalım. Şimdi tokenizer'ın yaptığı şey metini alıyor. Bu bir metin. E, text değişkeni atanmış. Tokenize metodunu çağırdığımızda, bir daha çalıştıralım. Bu metni şu şekilde e, parçalamış. Merhaba, virgül, bu bir test cümlesi diyez diyez dir. Şimdi bu bir e, garip. Mesela şurada boşluğa göre böldüğümüzde direkt almıştı. Burada bunun ayrı bunun ayrı olmasına karar vermiş. Önceki eğitilen e, şeylere göre. E, iki yöntemi de birleştiriyor demiştik ya, subword tokenization demiştik. Aslında o bu e, demek. Buradaki bu iki tane şey gelmesi bunun kendi bir e, kelime değil, bir sonrakiyle birleştirilerek kullanılacağını ifade ediyor. Bu şekilde efektif olarak bazı kelimeleri doğrudan kullanmak, bazı e, bu durumda ek gibi olan kelimeleri ise ona eklenecek şekilde kullanmak e, kullanmış oluyoruz. Örneğin burada tokenları I D'lere dönüştür fonksiyonumuzla, e, şimdi burada e, şu tokenlar şunlar. Bu tokenları I D'lere dönüştür metoduyla da bunların e, I D'lerini, bu tokenizer'da bu kelime, bu şey neye denk geliyor? Hangi I D'ye denk geliyor? Onu söylüyor. Mesela noktanın I D'si on sekizmiş. Cümlesinin I D'si otuz bin yedi yüz yetmiş üçmüş gibi. E, maksimum otuz iki bin tane var. Daha sonra mesela I D'lerden tokenlara dön yöntemiyle bir şey kaybetmeden aynı şekilde dönebiliyoruz. Birkaç, e, yani çok fazla metot var. Hepsine girilebilir, girilmeyebilir. E burada tokenizer nokta encode text'i encode ettiğimizde e, direkt bu sefer I D'leri alıyoruz. Burada add special tokens demiş. Özel tokenları da dahil et. Burada özel tokenlar bu cümle başlangıcı anlamına gelen token. Ve bu cümle bitişi anlamına gelen token. E bunlara da geleceğiz. Veya encode plus diyebiliriz. Yani şunları da döndür anlamında. Bunlar modelin eğitiminde e, gerekli olabilecek e, diğer listeler.
E, veya birden fazla cümleyi aynı anda e, encode etmek isteyebiliriz ve mesela padding de yapmak istiyoruz. E, hani padding işte bu size'ları eşit boyuta getirmek için kullanılıyor. Max length'imiz şurada beş yüz on iki idi. Yani burada diyoruz ki bunu tokenize et. Tamam. I D'lerini bul. Tamam. E, beş yüz on ikiden kısa olanları da sonuna beş yüz on ikiye tamamlayacak şekilde sıfır ekle anlamına geliyor buradaki padding. E, burada ikisi de var. E, bir yerden sonra diğerine geçiyor olması lazım ama burada görmek zor. Ha, şurada bir yerde. Burada ikinci cümle için aynı şey. E, burada e, şurada encode ettiğimiz e, şu I D'lerden geri dönmeye çalışırsak, bu sefer decode edersek, bakın special token'lardan e, classifier ve separator token'ı geldi. E, bunları dediğimiz gibi şurada verdiğimiz true parametresinden dolayı ekledi. E, bunlar da e, yine modelin anlamasını kolaylaştıracak e, şekilde kullanılan tokenlar. Diğer e, mask token'ını da e, ayrıca e, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Burada bu sıfırlarda padding token'i aslında. Bunları çevirseydik de burada pad yazacaktı. Şuradaki e, özel tokenlardan. Böyle bir tokenizer'lara e, giriş yapmış olalım. E, hatta bir de şunu göstereyim. Şimdi bu tokenizer aslında e, şöyle bir şey. Normal bir T X T dosyası eğitildikten sonra burada special tokenlarla başlıyor. Bu karakterlerle devam ediyor. Tek başına olan karakterlerle. Küçük harfler, büyük harfler, başka dilde olan karakterler. E, tokenizer eğitilirken karşılaştırdığı en sık e, bin karakteri alıyor burada. Daha sonra bu e, bir sonrakine eklenecek e, demekti. Hani görmüştük. E, burada onlar başlıyor. Mesela şuralara gittiğimizde işte şunları e, tek almak mantıklıymış gibi gibi böyle bir tokenizer oluşuyor. Dediğim gibi bir sonraki videoda kendi tokenizer'ımızı eğitmeyi göreceğiz. Arkadaşlar, burada bu e, efektif parçalama işini tekrar göstermek istiyorum. Burada mesela bu birinci cümle, bu ikinci cümle, bunlar eşit sayıda karakter içeriyorlar. Bunu çalıştırdığımızda bunu işte dört token ayırırken bunu çok daha fazla token ayırıyor, eşit sayıda karakter olmasına rağmen. Çünkü bu Türkçe'de anlamlı olabilecek bir cümleyken aşağıdaki Türkçenin dağılımına uymayan bir cümle. Burada tokenizer eğitirken de aslında bu dağılımı öğreniyor diyebiliriz. Şimdi tokenizer eğitmeye geçelim. Burada e, tokenizer eğitirken bir veri setimiz olması lazım. Bunu internetten elde edebiliriz. Kendi lokalimizde olabilir. Bir şekilde toplamış olmamız lazım. Yani tokenizer e, bu kelimeleri bölmeyi yine Türkçe cümlelerden öğrenecek. O cümlelerin olduğu bir veri seti lazım.
Burada bir C S V veri seti var, Wikipedia verisi. Bunu işte okuyup Pandas'la yazdırıp bir e, içine bakacak olursak e, Wikipedia'daki bütün Türkçe makaleler yer alıyor. Şimdi e, eğitme kısmına gelelim. İşte öncelikle O S kütüphanesini bu tokenizer sayesinde yine BERT WordPiece Tokenizer'ı import ediyoruz. Burada tokenizer'ın çeşitli özellikleri olabilir. Yani bütün e, karakterleri küçük harfe çevirecek olabiliriz. Metini temizleyecek olabiliriz. Çince karakterleri e, bir işlemde bulunacak olabiliriz. Bunun çok daha fazlası e, dokümantasyonda yer alıyor. Burada bir örnek olsun diye bunları yazdık. Daha sonra bu e, nesneye dayalı programlamadaki gibi e, bunu ilklendirdik. Bir tokenizer var. Bunu train diyeceğiz. Bu train içine e, veri setimizin path'ini vermemiz lazım. Veri setimiz T X T de olabilirdi, C S V de olabilirdi. Böyle e, yaygın bir format olması yeterli. Birden fazla path de verebilirdik. Şu şekilde e, liste içerisinde hani şu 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 e, verilerden eğit gibi. Normal hani iyi bir tokenizer olmasını istiyorsak e, gigabyte'lar dolusu veri lazım. Bu yaklaşık gigabyte'lık bir şey. E, burada vocabulary size'ımızı veriyoruz. Bu modelle de ilişkili. Burada on bin demişiz. Yukarıda import ettiğimiz e, BERT'lerde ikisi otuz iki bindi. İşte e, minimum kaç kez geçerse onu dahil edelim. İşte alfabemiz e, kaç karakterden sınırlı olsun. E, kelimeleri hani birbirine ekliyor diye önceki onun prefixi ne olsun gibi. Ve özel e, tokenlarımız var. Bu şekilde e, eğitici, eğitirken bu parametreleri belirleyip tokenizer nokta train diyoruz aslında. Basitçe eğitiyoruz. Sonra bu eğittiğimiz tokenizer'ı kaydetmemiz lazım. E ben uzun sürüyor diye e, demin çalıştırdım bu kodu. Şimdi çalıştıktan sonra anlatıyorum. E, burada myTokenizer diye bir path e, oluşturacağız. Bunu yoksa bu e, şey klasörü oluştur. Burada eğitmişti zaten. Bu eğittiği tokenizer'dan save model deyip bu path'i veriyoruz. Ve burada e, tokenizer'ımız oluşmuş oluyor. Bu yine incelediğimiz vocab nokta T X T gibi bir e, şey aslında. Mesela buraya girdiğimizde on bin tane e, kelime token var burada. O şurada verdiğimiz için. İşte bin tane e, tekli karakter var. E, burada bin beşte bitiyor da şu başta beş tane special token olduğu için. E, bu şekilde aslında basitçe tokenizer'ımızı eğitmiş oluyoruz. Devamında bu tokenizer'ı kullanarak e, sıfırdan bir BERT modeli eğitmeye bakacağız.